Herkese merhaba, ben Koray ve bugün sizlerle beraber arkadaşlar ilk olarak iki tane çekilişle vereceğim hesabın ödüllerini alacağım. Çünkü biliyorsunuz arkadaşlar çekilişi 5 Temmuz'da vereceğim ve şu anda bir gün sonra da etkinlik gidiyor. Yani sizin bu videoyu izlediğiniz akşam etkinlik gidiyor ve bu akşam arkadaşlar Nimo TV'de canlı yayında yapacağımız şeylere aklınız hayaliniz şaşacak. Benim hesaba 104 Hazard alıyoruz. Saat tam ondan sonra yayında olmayacağız. Ondan önce açacağız. Onda da yayında olacağız. Beraber etkinlikle bekleyeceğiz. Etkinlikle gelebilir diyorlar. Bence 4 Temmuz'da gelecek. Bu konuda eminim ama sıkıntı yok arkadaşlar. Yine de bugün 104 Hazard alacağız. Takımımda gen yükseltmesi falan yapacağım. Bir şeyleri değiştirebiliriz falan. Hemen kesinlikle yayına gelmeyi unutmayın. Saat 8-7 gibi yayın açarım. Yayın saatleri zaten yorumlara sabitlenmiş durumdadır. Kesinlikle yayına gelebilirsiniz arkadaşlar. 6'da da açabilirim bilmiyorum. Hemen arkadaşlar o zaman videoya sizlerden 2500 beğeni geldiyse hemen başlayalım. Arkadaşlar bu arada benim hesabımın son hali bu şekilde şu anda ama size farklı bilgiler vereceğim. Yapacağınız depoları falan söylüyorum ama risk almak isteyenler alsın. Geçen 2 hafta önce risk alanlar kazandı. Bu akşam geliyor bu arada. Bu akşam saat 10'da geliyor. O yüzden videoyu izlediğiniz anda anında yapın ne yapıyorsanız. Böyle bir İspanya kadrosu kurabilirsiniz. Eğer Hazard etkinliğine kuracaksanız böyle bir kadro kurabilirsiniz direkt. İspanya Ligi gelecek ve MLS yok, İspanyol oyuncular gelecek. İspanya Ligi değil. İspanyol oyuncular gelecek ve MLS Ligi gelecek. MLS Ligi de bu şekilde arkadaşlar. Hemen Hazard'ı yapacağız. MLS Ligi artı 88 olarak, İspanyol oyuncular da artı 81 olarak gelecek. Bak İspanya Ligi değil, İspanyol oyuncular ve MLS. En iyi kadroyu ben bu şekilde kurdum arkadaşlar. Bayağı bir coins de harcadım aslında. Ama bakın arkadaşlar mesela bayağı bir coins kaleci aldım diye hatırlıyorum. Ya yok, buradan almadım. Blake falan birkaç tane, aynen bak. Gördünüz mü arkadaşlar? MLS'ten bayağı bir depo yaptık yayında. Yayına gelseydiniz daha erken de depo yapabilirsiniz. Şu an ekranda yani şu an fiyat artmış olabilir. Yani iki tane yapmışız ama şöyle göstereyim arkadaşlar hemen. Burada İspanya Ligi'nden falan yani depo taktikleri, coins kasma taktiğini de dünkü videoda zaten yapacağımızı söylemiştim. Gördüğünüz gibi yaptık. Hemen arkadaşlar ülkeyi de İspanya yapalım. Şöyle 2 dakika İspanya'dan da yaptığım depoları göstereyim. Sonra videoya devam edeceğiz. Bakalım arkadaşlar şöyle hemen İspanya'ya inelim aşağıya. Evet gelelim. Evet, İspanya kaydet arama diyorum. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde Casillas, Pau Lopez falan bayağı bir depo yaptım. Bunların tanesini 350 bin civarından aldım. Siz 400 bini geçiyorsa falan almayın da. Yani İspanya Ligi eğer gelirse ben çok güzel bir fiyata bunları satacağımızı düşünüyorum. 400 bine bile satsak arkadaşlar 10 tane yaptım. 500 bin coins kar bedavadan direkt yani. Bence gayet iyi. Birkaç tane de oyuncu depo yaptık yani. Bakalım, umarım güzel bir kar ederiz. Hani asıl kadromda arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi yani umarım hoşunuza gidiyordur. Çok güzel bir geliştirme yapacağız. Akşam Hazard'ı falan alacağız. Gelebilirsiniz canlı yayını. Kesinlikle gelin yani bu canlı yayını kaçırmayın. 2 Temmuz canlı yayını bu akşam yani yayındayız. 5 Temmuz'da da hesapları veriyoruz canlı yayında. Her gün ben canlı yayındayım zaten. Her neyse arkadaşlar o zaman devam edeceğiz. Evet arkadaşlar şu anda bu hesaba, ilk Fazlism hesabını şu anda arkadaşlar geliştirme yapıyoruz. Yani size vermeden önce yapmadığımız şey kalmıyor.
Bayağı bir beceri geliştirisi veriyor bu arada, gayet iyi. Hemen buradan da arkadaşlar 210.000 XP alalım. Beceri geliştiricileri bayağı bir uçmuş durumda. Birazcık coins artması lazım hesapta. Coins'i de hazine avından bayağı bir kasarsanız zaten hazine avı geldikten bir gün sonra hemen veriyorum size hesabı. Gerçekten muazzam. Açıklama kısmında çekilişin linkini koydum arkadaşlar. Bütün hepsini tik olana kadar yapmanız gerekiyor. Zaten çok basit. Yani ilk çekilişi duyurduğum videoda arkadaşlar zaten bahsettiğim son videolardan bulabilirsiniz çekilişe nasıl katılacağınızı. Hesaba 99 Almiron aldık ama durmuyoruz arkadaşlar tabii ki, devam ki. Hemen Buffalo'yu da alalım. Sonra Williams'ı da alacağız. Çünkü arkadaşlar bizde durmak yok. Hatta Williams'tan önce bir şey alabiliyorsak onu da alabiliriz. Hemen arkadaşlar devam et diyorum. Hızlıca Buffalo'yu da alıyorum. Bunlar ne kadar coins ediyor falan çok bilmiyorum ama inşallah güzel coins ediyordur arkadaşlar. İşinize yarar. Buffalo'yu da alalım. Hiç ben de almadığım için çok fiyatlarını bilmiyorum ama bak bayağı bir antrenman XP'si falan da geliyor arkadaşlar hesabı. Coins de bayağı arttı yani. 3 milyonu geçti. Geçen 5 milyondu biliyorsunuz. Batuhan bizim coinsleri birazcık yok etmişti. O videoyu da i butonundan izleyebilirsiniz. Güzel bir video olmuştu arkadaşlar. Batuhan Berkant'la bir video çekmiştim. Onun da güzel bir YouTube kanalı var. Onunla her videoda bahsetmeye başladım. İyi ki bir video çektim her neyse. Buffalo. Evet şimdi arkadaşlar Williams'ı da alalım. Paket açılımı yapacağız bu arada bugünkü videoda, onu da söyleyeyim yani. Sadece bu hesapta durmayacağız. Paket açılımı falan da yapacağız. Bakalım neler olacak. Yani topluca etkinliklere oynayacağız. Şunlara ilerleyelim. Herkese alalım tek tek işte. 140.000 XP'de alıyoruz. Bütün puanları harcayayım ki arkadaşlar boşa gitmesin, sonra unutmayalım. Hani çekilişte vereceğiz ama size de değer veriyorum arkadaşlar. Görün ben onu içerik çıkarmak için tabii ki de Batuhan'la beraber o pointsleri falan harcadık ama o pointsleri de biliyorsunuz ben kendi cebimden almıştım. O yüzden çok da fazla tepki gelmedi zaten ama ufak tefek vardı. Kızmayın arkadaşlar onun için bana. Her neyse hemen bir devam edelim. Williams'ı da aldım arkadaşlar. 3 tane transfer birden yaptık hesaba bir kere. Bu oyuncuları da satarsanız bu hesaba da ben bunların emeklerini verdim. Çekiliş yapacağımı öğrendim. Yine ben emeklerimi verdim yani, onu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bir beceri geliştiricileri ne duruma gelmiş bir bakalım arkadaşlar. Yani güzel arkadaşlar, bence fena değil. Tam toplam 5 tane beceri geliştiricisi var bu arada. Bu hesaba da Hazard çok az kalmıştı arkadaşlar. Bayağı bir oynanmıyor bayağıdır ama Hazard kısmını da göstereyim. Yani 5 Temmuz'da aldıktan sonra bayağı bir yardırın hesabı alabilirseniz. Yayınlara gelip soru falan da sorabilirsiniz oyunda yeniyseniz falan. Belki Hazard'ı yani oyunun yenisi kazanır. Bak tam 190 puan kalmış. İlk 11 görevleri falan geliyor. Yani yakında bir şeyler yaparsınız. Günlük idmanlar falan da oynanacak arkadaşlar. Şimdi Emirates FA Cup'a girip paket açılımı yapalım takas dükkanından. Bakalım neler olacak hep beraber görelim. Tabii ki takas dükkanından hiç açılım olmuş mu diye bir tabii bakalım. Aa, hiç kimse çıkmamış, ilginç. Hemen o zaman açılımını yapalım. Öğeleri takas et diyor. Günlük olarak girmeye devam edeceğim arkadaşlar ben bu arada bu hesaba 5 Temmuz'a kadar, onu da söyleyeyim. Size verene kadar gireceğim yani. Geliştirebildiğimiz kadar geliştireceğiz. Haberiniz olsun yani. Haydi bakalım. Arkadaşlar full 10.000 antrenman XP'si ve 100.000 coins çıkıyor. Kaç bin coins çıktığına keşke baştan baksaydım. Her neyse abi bir tane büyük ödül çıksa aslında fena olmaz. Çünkü bu büyük ödüller bizim gelecekte çok işimize yarayacaktır diye düşünüyorum ama çıkmıyor gibi.
Bakalım 10.000 20.000 XP geldi şimdi de. Yine 20, çok 20.000 XP geldi arkadaşlar. Bir şey söyleyeyim mi? XP yağmuruna tutulduk ha. Bakın kaç XP oldu hesapta 20.000 XP'den. Bir dakika ama buna böyle bakamıyoruz. Her neyse arkadaşlar, şimdi bir de 5 tane de normal takas yapacağız. Sonra vereceğim diğer çekilişte vereceğim 131 gen hesaba gireceğiz. Orada da bir şeyler yapacağız. Orada ne durumda ilerlenmiş bilmiyorum. O hesabı da bir görün ama. Hiç görmeyenler falan varsa aranızda o hesabı da bir görmenizi istedim. O hesaba da bir gireceğiz. Şuradan da 20.000 XP falan alıyoruz. Hemen takas yapmaya devam edelim. Haydi bakalım. Herkes bu hesabı istiyor bu arada. Şu anda aynı zamanda canlı yayında olduğumuz için chat şu anda bu hesabı istiyor ama inşallah bir gün kazanırsınız. Bu arada büyük ödüllerin birisi çıktı. Hadi ikisini daha çıkartalım abi iki açışta ya. Aa, 100.000 coins geldi. Niye şaşırdım bilmiyorum ama 4 milyon coins oldu yani. Aga hadi ya. Büyük ödüllerden bir tane daha verir misin? Bir artar veya 80 artı oyuncu falan gelir mi? Aha vallahi geldi. Thompson geldi. Bir tane daha geldiği zaman burayı da yenileyeceğiz ama şu anda çok daha geleceğini sanmıyorum arkadaşlar. Ya böyle bir paket açılımı oldu. 86'lık oyuncu da çıkardık arkadaşlar. Hemen yeni hesabımıza geçelim. Yani 131 gen Metan Kayalak'ın hesabına bir geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda da diğer vereceğim 131 genlik hesaba girdim. Şu anda ligden avantaj puanı falan geliyor. Hesaba direkt girdim, gösteririm arkadaşlar. Bu hesabı da size vereceğiz. Gördüğünüz gibi girilmiyor zaten hesaba pek. Hani Futbol Fish'te 23 varmış. Çok fazla bu hesapta uzun süreli paket açılımı yapmayacağız. Ama bakalım ne kadar ilerlenmiş. Keşke biraz ilerlenseymiş hesapta. Bayağı bir şey yapılabilirmiş. Ki arkadaşlar eğer 2-3 paketten 80 artı çıkarsa gayet güzel olur bu arada. Bayağı bir açılmış buralar aslında. İlerlenmiş yani. Fena da durumda değil hesap. Hemen açalım arkadaşlar. Kadrosunu falan da göstereceğim size. Diğer hesabı gösterdim mi bilmiyorum ama diğer hesap zaten benim eski hesabım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hani bu hesabı arkadaşlar bir an önce aldıktan sonra iki hesap da çok iyi bu arada. İki hesapta da bayağı bir yargı dağıtabilirsiniz. Bir an önce aldıktan sonra yardırın diyorum size. Başka bir şey demiyorum. Hani bir arter çıkabilir. Bak coins gelmiyor. Coins'in gelmesi zaten zor. Bir arter diyorum. Bir 80 artı çıksa güzel olur. 3 paket hakkımız var ama. Hadi oğlum bir tane ver. Son paket hakkımız. 100.000 coins verme de bir. Aga kaleci beceri geliştiricilerini verdi. Ödüllere bir bakalım, ödüllerde ne durumdayız. Belki burada 125 istiyor. 500.000 coins az kalmış arkadaşlar. Bunu da muhtemelen alırız. Yarın girdiğimiz zaman alınır bu. Ama arkadaşlar oyuncular çok alınmıyor. Çünkü Buffalo falan almış bu hesap. O yüzden bayağı bir eksiklik var o konuda. Ama gayet güzel bir hesap. 131 gen 270 kimyalık. 270 kimya olması gerçekten çok önemli arkadaşlar bu arada hesapların, onu da söyleyeyim. 270 kimya olmayanlar bayağı bir sıkıntı yaşıyor. Onu da belirteyim. Hesabın kadrosu da bu şekilde. Hani 125 genin altındaki herkesin bu hesap işine yarar. Hatta 130 genin altındaysanız bile hani bu hesap işinize yarar. Açıklamada dediğim gibi çekilişin linki var, katılabilirsiniz. Her videoda bahsediyorum ama büyük bir çekiliş arkadaşlar. Kesinlikle bence katılın. Değerimi bilin. 3 tane global Team of the Week'ler gitmiş. Abi o zaman ben direkt 250.000 coins'lik 3 tane paket açacağım. Haydi arkadaşlar bakalım paketlerden ne çıkacak. Umarım güzel bir şeyler çıkar. Haydi abi. Haydi 70 artı paket. Tam 3 tane açacağız şu anda. Ve bakalım ne gelecek. Güzel bir şeyler gelsin ama ya, bekliyoruz. 10 tane bronz oyuncu okey. Gusens, Gonzalez. Bir elit var ya. Aga bir elit var lütfen. Bak benim için istemiyorum. Bu hesap takipçimin olacak. Takipçime veriyorum. O kadar ayarladık abi. Hadi abi bir güzel bir şeyler yap ya. Hadi oğlum.
Bastım. Bu arada arkadaşlar 4 Temmuz'da Hazine Avı Atlantis geliyor. Yani yayında olacağız o günde. Bugün de gelebilir. Yani bekleyeceğiz dediğim gibi. Gelebilirsiniz. Son paket arkadaşlar ama 72'nin üstünde adam çıkmadı. Gerçekten çok ilginç. Son pakette açalım bakalım ne çıkacak. 70 artı paket. Güzel bir şeyler çıkabilir, çıkmayabilir. Bakalım bir. Bronz oyuncu Fernandez. Terzi. Terzi ne ya? Bastım. Abi 75 çıktı en fazla. Gerçekten inanılmaz ve ilginç bir durum oldu. Yani diğer hesapta arkadaşlar bu arada yıldız bileti de alınmış durumda. FIFA Points'lerin hepsini ay sonunda tamamladığınızda tam 1000 FIFA Points falan oluyor. Diğer hesap için zaten ben olsam katılırdım. Ha, bu hesaba da katılınır gerçi. Güzel hesap. Her neyse arkadaşlar. Hoşçakalın, sizleri gerçekten çok seviyorum. Bunu unutmayın. Hesapların da son durumunda görmüş oldunuz. Bana da bir video konusu çıktı. Çünkü asıl videoyu 5 Temmuz'da saklıyorum. Hani 2 Temmuz'da izliyorsunuz bu videoyu. 3-4 Temmuz'da da güzel videolar ayarlayacağım ama asıl videoyu dediğim gibi 5 Temmuz'da saklıyorum. Buna da hazır olun. Hoşçakalın, sizleri gerçekten çok seviyorum. Bunu unutmayın. Ve arkadaşlar ekranda videolar falan vardır. Yukarıda şurada falan. Şurada falan videolar vardır. Abone ol butonu vardır. Gidebilirsiniz. Hoşçakalın, sizleri seviyorum. Bunu unutmayın. Ve bay bay.